Arkadaşlar merhaba. Bugün dereceli maçlara bıraktığımız kupadan devam ediyoruz. Sezonun bitimine 28 gün kadar var. Dünyada 80. sıradayız. Yerelde de şu an 2. sıradayım. Metada düzelmişken klasik kraliyet devi destesiyle oynayacağız. Bakalım iş yapıyor mu? Birçok kişinin de zaten asıl destesi kraliyet devi. Bakalım en sıradan versiyonuyla oynuyoruz. Evrimli iskeletleri ekledim. Evrimli bombacı bile yok DS'de. İlk rakibi de bulduk. En iyi bitirişi dünyada 202. Biz de bol şans diyelim. Rakip de Prenses Kulesi kullanıyor, biz de. Rakipte de hayalet varmış. Belki aynı desteği oynuyor olabiliriz. Şöyle ilk önce iskeletleri bölelim. Hayaleti durdurmak için bir şey atabilir. Çerçöpe karşı tomruğu attım, süper tuttu. Bir şey daha atması lazım. Vurmaya başladık bile. <laughs> O fena vurduk. Bir tomruk sayesinde 1000 küsür hasar verdik. O balıkçısı kuleyi gördü, iskeletler. Güzel. Rakip şu an heyecan yaptı gibi. Üst üste hatalar, o yüzden kraliyet devini bastım. <laughs> Tomruk yine fena oturdu. Biraz fazla iksir harcadık ama çok sağlam hasar çıkardık. Defansı güzel yapalım. Varil de bizi zorluyor aslında. Biraz beklettim, yoksa atar atmaz ölecekti. Tekrar bir kraliyet devi basabiliriz. Rakip de fazla iksir harcadı. Tam sol tarafı neredeyse aldık. Maç uzatmalara gidebilir. Sağ taraftan da hasar yemeyelim. Bir iksir. Bir şey olmaz. Ama evrimi iskeletleri döndürdü o. Öyle önden agresif bir hata çıkarsa hayalet zaten evrimi iskeletleri de keser. <laughs> Bizim yaptığımızı yapmaya çalıştı. Soldan hayalet ilerliyor. Sağdan da kraliyet devini bastım. Baskıya devam edelim. Defansa çok yatmak istemiyorum çünkü sol tarafın canı az. Bir atağında uzatmalara gidebilir maç. O yüzden sağ tarafa ne kadar hasar verirsek o kadar iyi. İlk önce bir garanti hamle yapalım. Anka'yı saldım. Şimdi ortadan yollayalım kraliyet devini. Balıkçı atabilir diye koruyorum. <laughs> Rakip tamamen bot gibi oynuyor. Alışmış aynı hamleleri yapmaya. Ne atarsam atayım bakmıyor öncesinde. 900'e kadar indirdik. Şimdi belki bu hatayı savunabiliriz. Kraliyet devi bir tane vurursa büyülerle alamaz.
O ikinciyi de vurdu da 59 can kaldı, ona bir şey daha atması lazım. <laughs> Bir de yıldırım attı. 6 iksiri gitti. Şöyle hemen önden çıkalım. Kartları biriktirmeye gerek yok. Harbiden çok temiz oynadık. Uzun zamandır da bu eşleşmeyi metada oynamamıştım. Belki de Kraliyet Devi metaya geri dönebilir. Şimdi ikinci maça da geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden daha düşük bir rakip. Bir de topçu birliği kullanıyor. Şöyle hemen iskeletlerle başlayalım. Bir şey atmazsa bir tane iskelet vuruyor. Çok agresif başladı. Şu goblin yıkıcısına da ne atsak zaten sıkıntı. Başlar başlamaz agresif oynadı ve 1000 hasar yedik. Dönüşünde de az iksire savundu. İksiri de az değil şimdi. Önden atamayız kraliyet devini. Öyle bir ataktan hasar yedik, bir de dönüşünde vuramayınca da adaletli de pek gelmiyor. O yüzden önden kraliyet devi falan atanlar da oluyor tilt olup. Ama biz oyunumuza bakalım şimdi. Orada atağa çıkıyoruz. 8 iksir atıyor köprüden. Bir tomruk. O vursun. Şimdi amacım farklı. Evrimli iskeletleri de döndürdük. İki tarafı da savunması lazım şimdi. Rakip de öyle atağa çalışınca bir daha yapmaya çalıştı da biz atağa kalkmışken güzel oldu saldığım. Şimdi sağ tarafı neredeyse aldık. Sola da iyi hasar çıkardık. Sol tarafı alması için biraz daha uğraşsın. Öyle bırakmayacağım hemen. Bu sefer de vurmasın Goblin yıkıcı kuleye. Patlama hasarını yemeyelim artık. Sağ tarafı da iki alevle alabiliyoruz. Kraliyet deviyle zorlamaya gerek yok. Garanti oynayalım. Hemen atmaya başlayalım şöyle. Bir yandan da savunma yapacağım. Köprüde atağını keselim. Havaya vuran bir Tesla'sı var. Şimdi ikinci alevi de atalım. Savunmaya yatsın. Şöyle baskıda kalacağım. Son 20 saniye.
Rakip de pes etti artık. Aslında şu oynayışa rağmen rakip bu kupalara çıkabiliyor. Goblin yıkıcı hile gibi şu an. Bir de Köstebeğin evrimi gelecek ileride. Bu tarz oyuncular çok gelecek, yapacak bir şey yok. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de bulduk. Kupası bizden daha yüksek. Yine karşımızda Topçu Birliği var. Yavaştan metaya da girmeye başlamış. Aslında ben de bazen balıkçı kullanıyorken hançer düşesi alasım geliyor da. Riski de fazla olduğundan tehlikeli. Rakibin atakları bazen durmuyor çünkü çok yavaş topladığı için hançeri. Bir hayalet atalım sağ tarafa. Rakibi de beklemeyip Anka'yı çıkarınca başıma hep bu geliyor. Şimdi balona alev topu artı elektro ruhu yapalım. Bir de vuracak her şeye rağmen. Kötü <laughs> başlangıç yaptık. Maçın başında da bu yüzden Anka'yı çıkarmamak lazım. Rakibin destesini görüp atmak daha mantıklı tabii. Videodayken bekleyesim gelmediği için riske de giriyoruz tabii. Şimdi tekrar bir riske gireceğim. İskeletler bekliyorum. Hemen bir tomruk. 1x'teyken bizim hasar vermemiz lazım aslında. Maçın uzatmalara gideceğini düşünmüyorum. O yüzden Valkür'ün vurması sorun olmadı. Sağ tarafta 2800'lü canı. O evrimli iskeletleri güzel kestik. Artık sol kulemizi de daha fazla indirdi. Oradan gelecek gibi. Hem kasırgası var hem topçu birliği. Kraliyet devini rahat kesebiliyor buzruğu falan atarken de. Bir de evrimli Valkür'ü var. Ona dikkat etmemiz lazım. Tersten bir denesek. Cellatı çıkmışken. İyi bir hata gelemesin diye attım kraliyet devini. Oo, çok iksir harcadı. Destesi de çok hızlı dönüyor. Hemen bir kraliyet devi. Onu alev topu atacağım. Halen bir şansımız var. Tersten gitsek cellatı var sağda.
Savunmayı da çok rahat yapıyor kraliyet devine karşı. Madenciye vermedik. Soldan hayalet ilerleyecek. Tomruğu hazırda bekletiyorum. Şimdi gelir iskeletler. Alevi de attım. Kötü başlangıç yaptık maçı. Ona rağmen yine de iyi indirdik kulesini. Bir de savunması fena değildi. 1x'teyken daha iyi yakalamamız gerekiyordu. Eksi 25 yedik. Neyse, böyle anlık hatalar veya işte neden kaybettim onları da göstermeyi seviyorum. Her kazandığım maçı da koysam zaten izlerken pek <laughs> heyecan olmaz. O yüzden kaybettiğim maçları koymayı da seviyorum. Ama bir iki kişi de görmek istemiyormuş kaybettiğim maçları da, yapacak bir şey yok yani. Bence çoğunluk görmek ister yaptığım hataları veya işte maçın sonu ne olacak bilmedikleri için daha heyecanlı oluyor. Videonun da artık sonuna geldik. Daha fazla Kraliyet Devi videoları da gelir. Kanala destek olmak için video like atıp abone olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.